Dikdörtgenler prizması. Yani bu bir dikdörtgen. Yani bunu tepeden baktığım zaman nasıl gözüküyor? Yani şuradaki şey. Şurası 12, şurası 15. Bu ne olacak? İşte ben buraya x dersem 9, 12, 15 üçgeni.
9 olur.
Burası 9. Şimdi burası 9 ise ne olacak? Burası da 9. Burası da 9. Peki. Şimdi burası 12 ise burası 12. Burası 12. Bak şurası 12 ise burası da 12. Burası 12. Burada da 12, 16, 20 üçgeni çıktı. Yani Pisagor yaparsam 16. Peki artık 3 şeyini de bulduk. Ayrıtını da ne yapacağım? 12 çarpı 9 çarpı 16 ne yapar? 108 çarpı 16. Sonu 8 ile bitecek. Bakalım bir tane mi şık var? Sonu 8 ile biten, evet iki tane şık var. Hiç hoş değil tabii ki. Önce 10 ile çarpıyorum 1080. Sonra 6 ile çarpıyorum 48. 0, 4, 6 olacakmış. Toplayalım. 8, 2, 7, 1728. Pisagorları falan ayrıntılı anlatmadım. Artık onları bildiğimizi düşünerekten. Var mı kafana takılan bir şey?
Yok hocam.
Peki. Bunun bir küp olduğunu iddia ediyor ve alanını vermiş. Peki küpün tüm kenarları birbirine eşitti. Burası x, burası x ise şurası x kök 2. Burası x. Aslında şurada soru bitti. Çünkü burası 90 olacağı için, ama bunu göremedin diyelim mesela. Cisim köşegenini nasıl buluyorduk küpte? Küpte cisim köşegeni nasıl bulunuyordu? X kök 3 oluyordu. Çünkü tüm küp şey, hani dikdörtgenler prizmasında A kare, B kare, C kare diye bulunuyordu. Küpte bunların hepsi birbirine eşit olduğu için yani x, x, x dersen ne olur? 3 tane x kare, yani x kök 3. Şimdi buranın x kök 3 olduğunu gördün. Bak şimdi burada Pisagor yaparsan x kare, 2x kare, 3x kareye eşit olur. Burası 90 olacak. Yani şurası 90. Bunun 90 olmasının sebebi neydi? Bakın bak şimdi bu düzlem, şu doğru hangi düzlem üzerinde? Bu düzlem üzerinde. Bu doğru kimin üzerinde? Bunun üzerinde. Burası ne olacakmış? 90. Peki soruyu çözeyim, sonra bu tam oturmayacak bu zaten. Daha önceki konu anlatımında da uzun uzun değinmiştim. Çünkü anlaması biraz zor bir kısım. Üçgenin alanı neydi? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Neye eşitmiş? 32 kök 2'ye. Şöyle ya düzgün yazayım. 32 kök 2. Kök 2'ler sadeleşti. X kare 64. X kaç çıkar? 8. Peki kübün hacmini sormuş. Kübün hacmi neydi? X küptü. Yani 8'in kübü lazım. O da ne yapar? 2 üzeri 9. O da ne demektir? 512 olacakmış. Var mı sıkıntı?
Yok hocam.
Şimdi şurayı bir daha açıklayayım. Bak şimdi bu düzleme dik olan bir düzlem var. Değil mi? Küpte şu üst kapakla şu kapak birbirine diktir. Bak şimdi şu doğruya göre doğrular çizeceğim. Bak şu açıda 90'dır. Şu açıda 90'dır.
Şu açıda 90'dır. Yani şu doğruyla şu doğru arasındaki açı değişmiyor. Çünkü niye? Bulundukları düzlemi değiştirmem lazım ki ancak o zaman 90'lık olsun. Bak buradaki her doğru şuradaki her doğruyla diktir. Anladın mı? Yani bunu evet şu an şekilde bakınca çok saçma gibi gelebilir ama biz nasıl düşüneceğiz?
Anladım.
Şu kapağı düşün. Yani küp dediğin şey günlük hayatta da gördüğümüz bir şey. Bu kapakla şu karşıdan baktığım dik kesiştiği için, yani şu aralarındaki açı 90 derece olduğu için, bunun aynısı şurada da var. Şekil karışmasın diye burada gösterdim. Ne olacak? Dik olmuş olacak. Anlaştık mı?
Anlaştık hocam.
Tamam. Peki NKC açısını, NKC açısını artık biz az önce anlattığım şeyde hiç ne olduğunun bir önemi var mı? Yok ki. Hani çünkü bak şu doğrunun bulunduğu düzleme bak burada. Bu doğrunun bulunduğu düzleme bak burada. Bunların arasındaki açı kesinlikle nedir? 90'dır. Ha hocam bunları niye vermiş?
90.
Hadi bir yapmaya çalışalım. Hani ben buraya x demeyeyim de a diyeyim. A diyeyim. İşte burası ne olur? 2a. Burası 2a. Bak şimdi. Amacım bunu bulmak. Hani şu uzunluğu yani nasıl buluyordum? Pisagor yapıyordum ama zaten Pisagor yapabilmem için buranın dik olduğunu söylemem gerekiyor. Anladın mı? Hani bak buradaki mantığı, hani şu eşit olan durumu vermesinin hiçbir anlamı yok yani.
Hı hı. Tamam.
Çünkü niye? Bunu eşit değil de bak rastgele bir şey çiziyorum. Şöyle verseydi de bu 90'dı. Anlaştık mı? Yani sen şey gibi düşün.
Tamam.
Şu evin tavanı, tamam mı? Sen de ayaktasın. Yani işte şöyle sen derken işte bir çöp adam. Bak sen ayakta durduğun sürece hep tepedeki düzleme nesindir? Diksindir, değil mi?
Hı hı.
Ha, onun gibi düşün işte. Yani bu ne yaparsan yap buraya diktir yani. Anlaştık.
Anlaştık hocam.
AB 6 demiş, küp de olduğunu söylemiş. Taralı alan demiş. Taralı alan galiba şurası. Peki 6, 6, 6 kök 2. Aslında soruyu çözmüşsün ama yine dediğim gibi şu 90 dereceyi görememişsin. Burası da 6. Taban çarpı yükseklik bölü 2. Eğer taralı alan şurasıysa biraz kötü gözükmüş. 6 çarpı 6 kök 2'den 18 kök 2 yapacak. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Bak zaten sen bunları yazdığın zaman bak bunun karesiyle bunun karesini alırsan 6 kök 3 gelmez mi? O zaman burası ne olmak zorunda? 90 olmak zorunda.
90 olsun. Doğru.
Anlaştık.
Anlaştık hocam.
Prizma Üçgen prizma demiş. Yani tabanı üçgen olduğu için alan DBF, alan DBF nedir diye sormuş. Şimdi benim neye ihtiyacım var? Bu şekilde yüksekliğe ihtiyacım var ama yükseklik derken zaten şurası 8. Şurası 6. Şurası ne olacak? Bak dikkat et 8, 6, 8, 10 üçgeni. 6, 8, 10 üçgeni. Bak bana sorduğu üçgenin kenarlarına bak. Eşkenar üçgen. Onun karesi kök 3 bölü 4'ten 25 kök 3 olacak. Sen de aynı şeyi yapmışsın. Cevap hatalı mı?
Hatalı hocam.
Yok hayır canım.
B, B falan çıkmış.
Sen haklısın burada yani 25.
Hı hı.
Tamam yok 25 kök 3 yani. Şey sıkıntı yok. Bunu doğru yapmışsın.
Tamam.
Evet. Şimdi